Merhaba arkadaşlar. Yüzümü boyuyoruz.
Doruk hoş geldin. Beni tanıyor musun?
Hayır.
Gündeş oğlum ben. Nasıl tanımazsın?
Ne?
Murat abim ben, Murat abim, Murat Boz.
Bakayım bakayım. Bakayım. Bana bak. Git şimdi babana götür.
Vallahi ben çok heyecanlandım sizi görünce ve ben bu heyecanı
Hı?
Babana götür.
Bitti mi?
yaşadığım zaman
Hmm.
heyecanlı oluyorum.
Dudakları niye yapıyor?
Pek olmamış. Onu sil istersen.
Tam heyecanlıyken beni seçin, kurtulalım hepimiz. Ne olur.
Dudaklarda ne var ki? Ha?
Ne bileyim işte yaptım. Götür babana ver.
Allah, merhaba arkadaşlar.
Aynaya bak.
Merhaba arkadaşlar. Bitti. Merhaba arkadaşlar. Güzel olmuş mu?
Şarkılarını söyleyen arkadaşlarımız genel olarak beyazı seçiyorlar.
Böyle.
Bu konuyla ilgili bir şey yapmamız lazım. Buradan döndürmemiz lazım. Şimdi bir bağ da kuruldu. Bizim bu bağ
Şey anne, buraya da gözler çizer misin siyahla? Güzel olur öyle.
Yarışmaya gelince şeytan oluyor adamın içinden. Ben geri döneyim istersen.
Evet arkadaşlar, güzel olmuş mu?
Kırmızı olaydı daha iyiydi bence gözler.
Kovboylar gibisiniz biliyor musunuz şu anda? Şöyle yürüyor adam.
Gel hele.
Arkadaşlar şunu sileceğim.
Ay Allah, artık konuşamıyorum ben burada ya. O kadar hain değilim. Ben bloklayayım da olsana, dur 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 dur. Aa, aa. Yemin ediyorum bu yarışma satranç oyununa döndü ya.
Evet arkadaşlar, şunu sileceğiz.
Bu heyecansa yani heyecansız halin nasıl bilmiyorum Damla yani. Murat sen de heyecanlandın galiba. Abi oturamıyorum, o kadar heyecanlandım. Büyük mü? Büyük mü?
Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videomuz bu, bu kadardı.